Abi ben seni geçeceğim gibi ya.
Nerede?
<laughs>
Sen anca ben seni göreceğim ama şeyde, dikiz aynasında.
İşte dikiz aynasında bir göreceksin abi, yanından fırlamışım gitmişim.
Var mı yok mu bilmiyorum.
Aha! Havada go-kart gördük.
Ana planör. Adaya mı gidiyor acaba, Sosnovka adasına?
<laughs> Oo, Power Grid'e gidiyor galiba o.
<laughs>
Abi çölün ortasına yapmışlar. Pist güzel. 1,5 dakika süresi varmış herhalde. Ben ona bir dakika 10 saniye falan düşüreceğimi planlıyorum. Bakalım.
Süre tahminin ne? Ortalama 1,5 ile 1.50 arasında atıyor herkes.
1.50. İlk defa bineceğim abi, bilmiyorum ki.
Emre süre tahmini?
1.37.
1.37 iddialı.
1.45.
1.45 en iyi tur diyorsun.
Evet.
Tatlı tatlı sürelim dağılalım.
Evet.
Göreceğiz.
Evet, süre tahminim olarak ben diyorum ki 1,5 mu?
1,5 dakika abi ben ya. 1,5 dakika.
Ben de 1.29.
1.28 ben.
Ben 1.27'yim. Ritan hep 1.6.
1.26 ya.
1.25.
Yaşlılara saygımız var. 1.24.
Ben 1.32 deyip işin içinden çekiliyorum.
Yaşına hürmet 1.33.
Şimdi 50 dakika yol geldik buraya. Adamlar çölün ortasına kocaman go-kart pisti yapmış.
Adamlar arazi yapmış abi, baksana şuraya.
Vallahi burada yani normal arabayla çık. Zaten şurada drift arabaları vardı. Gördünüz mü onları?
Ha, gördüm onları da. <laughs>
Fena drift arabaları vardı.
Harbi ben daralıyorum bunu takınca bu arada. Kapatma abi. Oğlum harbi nefessiz kalıyorum ha. Ben şimdi 33 numaralı arabaya mı gidiyorum?
Running like Usain Bolt, swimming if I can't float. With it, take the paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping Tropicana floats, boats till we bubble up. Undercover, they don't know.
Darkin çok hızlı girdi. Rita korktu, spin attı. Hop, Darkin de spin attı.
Usain Bolt. Running like Usain Bolt.
Run.
Running like Usain Bolt, swimming if I can't float. With it, take the paper, rip it, clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping Tropicana floats, boats till we bubble up. Undercover, they don't know. Running like Usain Bolt, swimming if I
Tahminimi geçmişimdir. Öyle düşünüyorum. 1.35. Kaç yapmışsındır?
Ben kaza yaptım.
1.38 falan.
Ne yaşadın?
Abi ne yaşadım? Viraja bir yandan fazla hızlı girince baktım. Tak lastiklere girdim.
Kaç yapmışsındır?
Abi yapamadım bence. 1.43.
Kaç yapmışsındır?
Abi bilmiyorum da ilk round bir kaza yaptım. Var ya kafam şöyle şöyle oldu bir. Vallahi. Bir 140'ı var gibi ya. 140'ı var gibi.
1.40.
140. He işte 1.40.
1.40.
Var gibi.
Kaç yapmışsındır?
1.35 var.
Pist nasıldı?
Pist 10 numara. Kaymak gibi kaymak.
Abi var ya şuramı bir yaktı motor yok böyle bir şey. Kızarmış baksana abi.
Çok hızlı giriyordum o virajda Şamil abi.
Süreleri görmemiz lazım. Gelin beyler.
Evet analize gidiyoruz şimdi. Şamil abi yapmış. Ben ne yapmışım?
Eren kaçıncısın bak bakalım.
Abi tamam benim geçmişim diyorum ya. 1.36 yapmışım lan.
Bir dakika ben ne demiştim? Süremi tutturdum.
Abi aynı yapmışsınız ki siz.
Hocam. Şimdi yarış bitti. 1.35 dedim. Kaç? 1.34. 1.34.08. Eren ne oldu?
Ben sana bir şey demedim ki. Abi ilk defa sürdüm var ya çok eğlenceliydi. Bir daha binek mi?
Rita'ya bak bir.
Ben tur bindirdim. Ne oldu biliyor musun abi? Bir baktım şurada ileride virajda bir döndü kaldı öyle bana bakıyor böyle.
En kötüden en iyiye doğru sırayla.
Evet.
En kötü benim ver. Abi hiç beğenmedim çünkü belim yandı. Yemin ederim süremedim. İlk turdan sonra zebani gibi şeyime geldiler.
Maalesef ben dördüncü oldum. İki kat kilom falan var. Ondan kaynaklı birazcık basıncım fazla olduğu için gitmedi. Maalesef gitmedi. Olsun. 1.41 mi ne yaptım? 3-4 saniyede kaybettik. Sağlık olsun.
Rita'ya biraz kaza yaptırmış olabilirim. Ama yani keyif almaya baktım.
Ben ilk defa binmeme rağmen iyi yaptığımı düşünüyorum. Tahminim de 1.40 civarıydı. 36 yaptım.
Evet ben birinci oldum. Mutluyum. Bu işler birazcık da strateji işi. Viraja nasıl gireceğinizi bilmeniz lazım. Bir yılan gibi.
Yılan yap kendini.
Yani pistin içinde bir yılan gibi dans ettim. Daha arkadaşlarım bin fırın ekmek yemesi lazım. Mutluyum ve gururluyum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.
I'ma always win.